Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Nereden Nereye? Perihan Taşdemir Taylı. Ağzımız açılıyor, hep bir isyan, hep bir şikayet. Ama ben bunu hak etmemiştim. Bu benim karşılığım olmamalıydı. Benim layığım bu mudur? Asla. Neden hep beni bulur bu aksilikler, ihanetler, haksızlıklar ve acılar? O kim ki bana bunu yapabildi? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Değil mi ama? Biz her zaman iyi, güzel, hayırlı ve haklı olan taraf, diğerleri ise haksızlık ve adaletsizlik yapanlardandır. Kim layık peki o kadar haksızlığa, zulme, acıya biz layık değilsek kim hak ediyor sizce? İnsanın nefsi, duyguları ve zihni önde olduğu müddetçe bu soru ve suçlamalar hiç bitmeyecektir. Oysaki Rabbimiz bize zor zamanlardaki halimizin nasıl olması gerektiğini bir Yunus Resul örnekliğiyle kalbi olarak aktarıyor, öyle değil mi? Ben nefsime zulmettim, zalimlerden oldum. Şüphesiz ki senden başka ilah yoktur. Hakikat ehli ben nefsime zulmettim derken bizler ne oluyor da sen benim nefsime zulmediyorsun diyoruz. Buradan da net olarak anlaşılıyor ki apayrı iki dünya felsefesi yatıyor bu zihniyetlerde. Hangi tarafta yer almak isteriz? Safını bilmeyenler karanlıklarda kaybolurlar da ışığı da algılayamazlar. Dünya üzerinde adaleti sağlamakla insanlar yükümlüdür. Bu içinde bulunduğumuz Allah sisteminde. Sürekli müdahil olan bir Allah tasavvur ediyor ve aklımızdan geçirdiğimiz her şey olsun ve yerine getirilsin istiyoruz. Lakin ortada muhteşem ve muazzam bir sistem var ve her şey olması gerektiği gibi yol alıyor elhamdülillah. Yani müdahil bir Allah inancımızın bizleri nerelere sürüklediğini görmemiz gerekiyor ki zaten öyle olsaydı, yani herkese ve her şeye müdahale eden bir Allah olsaydı, asıl o zaman büyük ve kalıcı adaletsizlikler oluşurdu. Sıkışınca Allah neden müdahale etmiyor diyoruz. Biz haksızken veya hukuksuzluk yaparken de karışmasın diyoruz. Oldu. Tamam efendim. Paşa gönlüm. Kendi kendimizi kandırmaya, oyalamaya, engellemeye, direnç geliştirmeye devam edersek, bundan ilk ve en çok biz zarar görürüz ki, kolektife de bir ve bütün olmadığımız için insanlık da her bir olumsuz tutumdan nasibine düşeni ne yazık ki alıyor. Ey insan, akletmeyecek misin? Nereye bu gidiş? Nereye? Yolumuz her daim sevgide buluşsun canlar. Perihan Taşdemir Taylı. Farkındalıkla, hakikatle, saygıyla, sevgiyle, adaletle, bilinçle uyanış.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.